Kanka atlamayı unutma Solkay.
Kanka yine Sylas dediler bana değil mi?
<laughs>
Yapalım.
Oğlum sen
Solkay senin ben ya.
Ya Berk'in nickini değiştirir misin kanka beni duyuyorsan?
ne diyorsun kanka, ne diyorsun?
Söylememe rağmen atlamıyorsun ama.
Ne diyorsun kanka, ne diyorsun?
Kanka Berk'ine iletir misiniz?
Atlamayı unutma diyorum.
Nickini değiştirsin.
Hala atlamıyor.
Lan salak, beni niye takip ediyorsun o zaman sen? Bakmıyorum ki ben ekrana.
Duymuyor mu kanka sen? Türkçe bilmiyor musun? Kulağın mı yok senin?
Lan oğlum bana dediğin nereden duyuyor? Duymadım bile ben seni.
Solkay.
Kayıt açıyordum.
Solkay. Solkay atlamayı unutma kanka dedim sana ben.
Kayıt açıyordum. Sağ beni niye takip ediyorsun o zaman?
Beyler hadi ben kötü atladım. Siz nasıl atladınız? Gerizekalılar.
Ben yukarıdan girdim oğlum manyak.
Nota al onu.
Kanka adam silah aldı.
Oğlum bu birinci kovalıyordu lan pompalı.
Ya. Yukarı katta kanka çocuk. İki tane para attım çocuğa, bayılmadı. Beyler.
Ay abi, Solkay abi.
Lutz geliyorum dostum.
Oğlum kimden ses geliyor lan Yiğit hala?
Konuşuyordu çocuk.
Oğlum Lutz burada hiçbir şey yok yönelmiş evde.
Çocuk silah aldı, hevesini aldı ya.
Beyler hadi biz kötü atladık.
Oğlum ben indim de çocuk silahı bizden önce aldı kanka. Ben camdan girdim. O çocuk diğer camdan girmiş.
Hadi şuradan bir kask ver. Hadi şuradan bir kask ver. Nate atıyor galiba Yiğit, dikkat et.
Nereden?
Kulenin oradan, sol kulenin. 3 yelek var aşağıda.
Nota biri indi paraşütten.
Nereye?
Watch out!
Kilisenin sol ilerisine.
Kanka bir tanesi nak. Biri daha yeni inmişti, onu vurdum bayılttım.
Diğeri benim burada.
İşledim çektim onu. Diğerini görmüyorum Mali.
Solkay solda var lan.
Kanka burada bir yerde pusuyordu.
Biri daha inmiş daha Mali. Direkt oynama istiyorsan kanka, geri çık.
Kanka kask arıyorum. Fıldır fıldır da kask yok. Ağzıma nate attı ama. Ya nasıl o bana geldi ya? Kanka bir daha nate çekti bu lavuk.
Oğlum bu çok kötü pusuyor kanka.
Basıyorum inşallah şu kule görmez.
Gel gel ya yanıma gel, boş ver. Şeyleri aç. Aa yolun karşısına geçmiş olabilir mi lan Mali? Mali.
Bu değil ya, o değil.
Nasıl nak olmadı lan o?
Solkay nerede o çocuk?
Kanka birin bak alt katı yakacağım, orta katı. Üst kata mole atacağım. Aşağıya nate atacağım.
Daha bir tane daha bulacağım mı? Gideyim şeye.
Kanka ben buldum bile, git sen.
Nasıl nak olmadı lan o?
Evini akladım.
Direkt key'i güçlendir kanka Mali.
Öyle. Bak bak burada Yiğit.
Malzeme alacağım.
Hayır. Aslında o da olabilir de. Key daha önemli Mali ya. Malzemeyi.
Yok iyi ya.
Yiğit flash çektim kuleye.
Head toward this point.
Önümde var. Geliyor dostum. Geliyor geliyor. Geliyor kanka geliyor.
Allah Allah.
Var mı daha Solkay?
Ta toplamaya devam etsene ben açtıktan sonra. Ha gel şimdi yapabiliyorum ama.
Niye ana bacı sövelim kanka? Sen kimle karıştırıyorsun bizi? Baya sen benim ne zaman finishinci ana bacı sövdüğümü gördün.
Ananın amanın aman, bacının amanın aman, ebenin amanın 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 aman.
Ya ona, sana mı söylüyoruz desen?
Mali <clears throat> alacağım da.
Kanka ben sap... Sen denk gelmişsindir. Bizimkiler de öyle bir insan değil ki.
Kanka direkt kişisel sana söylememiştir.
Adamların olduğu tarafta hep şeyler.
Kim söyledi? Kim söyledi? Kim söyledi?
Sağ ol dostum, görüşürüz.
Ha bir tane buldum buradan.
Kim söyledi diyorum, cevap vermiyor bana.
Bu ne yaptı? FF taklı birine mi denk geldi acaba?
Güç var Mali.
I got supplies.
Adamlar bana oynadı Mali.
Solkay evde vardı ha.
117 metre.
Büyük evde vardı.
Nasıl lan? Geliyorum.
Altında. Ha yo bot galiba, dur bakayım.
Deyim.
Aa!
Oğlum bu niye böyle oluyor ya?
Kanka Mali bot beni finishleyecek Mali.
Watch out.
Mali botu vurdular da. Adam şurada bak.
Watch out.
Helal oğlum.
Uçsana bana direkt kanka.
Ulan oğlum.
Işınlansana bizimkilere.
Ya.
Ya kanka.
Işınlan ışınlan Yiğit'e ışınlan. Şey Lus'a ışınlan.
Lan.
Geliyoruz. Nerede adam?
3 katlı çatı, 3 katlı çatı.
Kanka.
Ana hayamanın da.
Işınlandım galiba.
Yol karşısında. Yol karşısında benim olduğum yere göre.
Enemies ahead.
Burada lan.
Aynen.
Kanka direkt kafasına indim ben.
Ne çektim ona?
Çok vurdum ya.
Lan nasıl oturmuyor? İlk mole attım çatıya. İlk çıkmaz çıkmaz tepeye çıkıyor.
Bandaj sarıyor diğeri.
Yemedi ya. Finish'e gitti mermiler.
Kanka şunu uğrak direkt şey toplayak.
Attı mı birine finish?
Evet evet. Ya. Kanka 6 tane toplasanız da. Benim hakkım yok.
Topluyoruz.
Yiğit'in var da. Bu şey kilitli oda Solkay.
Kart yok. Buradakini alamam aynen. Oğlum bir tane daha gösteriyor.
Şunun balkonunda, evet bunun balkonunda.
Kanka o çocuk tek kaldı ha, ben birini finishledim.
Oğlum burada iki var.
Öldü öldü o.
Öldü öldü o.
Oraya atlayayım, loot duruyor mu? Ona göre oraya atlayacağım.
Duruyor kanka galiba.
Duruyor duruyor, lootlamadım.
Çocuk almadıysa.
Kanka ışınlanma haritaya basıyorum.
Lutz varsa uçuyorum sana.
Bak solda özel key becerisi yazıyor.
Öldü öldü.
Var mı da?
Yok yok başka yok.
Oğlum ki güçlendirince mükemmel çıkıyor oyunun zevki ya.
Kanka dur şu butonu kıracağım ya.
Bu şarkı neymiş bakalım bir daha dinleyelim. Oğlum 412 milyon diye bir dinlenme mi var kanka? Bu nasıl bir şarkı ya?
Ne oğlum?
Bu da dinlenir ha.
Bu tarafta adam vardı. Solkay dikkat et.
Harbiden.
Lan ne oluyor?
Solkay sen bulur musun? Gideyim mi şeye?
Git git bulurum.
İki kaldı zaten ya.
Bir kaldı.
Yayınları akşam mı açsak, sabah öğlen mi açsak, 2-3 gibi mi açsak, kaçta
Aa orada adam var lan Solkay. Gelsen oraya.
Ne?
Aldıktan sonra.
açsak acaba?
Adam var şeyde Shenron'da.
Kanka bir tane kaldı, onu da alıp geleceğim.
Şenur'a gideceğiniz mi? Ona göre ineceğim o çocuğa.
Evet.
İneyim mi?
İnebilirsin.
Şu an tam Shenron'dalar da.
Adam var ha onda.
30 saniye var ha. Taha'yı kaldırmamız lazım.
Gidiyorlar mı ne yapıyorlar? Oğlum gidiyor mu bunlar Solkay? Yo.
Bilmiyorum, ben orada değilim.
Gidiyor gidiyor.
Yiğit ne yapıyorlar?
Kanka bassan ona.
Mali bana gelecekler.
Tamam ben durdum burada gelemem.
Kanka 10 saniyesi var beyler.
3 kişiler kanka.
Tam bende Shenron.
Mali smoke atsana, sağa açılıyor biri.
Dur atacağım Shenron'a basayım da.
Çok iyisin lan Mali. Manyaksın lan.
Oy tek yedim Mali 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 Mali.
Nak biri.
Kanka.
Solka 3 kişiler, dikkat et, 3 kişiler.
Canı bas.
Solkay'ın canavar yapıyor.
Lan oğlum mermi bitti ya.
Mali kit var mı? Kit kit Mali kit.
Bıraktım.
Burada kanka. Bana nade atsana. Direkt geliyor geliyor.
Tam arabanın solunda, jipin solunda.
Ya erken attım öyle.
Alamadı revive'ı, alamadı revive'ı, haberin olsun. Bir tanesini almıştır.
Kaldırıyorum beyler daha iyi.
Kaldır, kaldır.
Bir tanesini almıştır revive. Dur lan, benim şeyim var. Çok iyisin.
Arka
Ne yapıyor
İkiler şu an, ikiler
taraflarına iniyorum, beni
beyler?
ikiler ikiler.
bilmiyorlar. Arka taraflarına iniyorum, beni bilmiyorlar.
Işınlanacağım ben hepsine.
Ona
Bir kaldı.
Tam bitti beyler.
tamam diğeri de öldü.
Beyler şey var, heaven var, heaven var.
Okey.
Gelecekseniz uçamıyor buna.
Cam basıyorum gelirim direkt.
Arabayla gideriz ya.
Tamam, paraşütü açtım siz geleniz gelmeden.
Ta alsana beni. Ay Mali gel arabayla gidelim.
Biri burada.
Benzin yok. Arabanın benzini yok. Uçarak gideriz ya kiyle.
Compound'a geliyor kanka.
Varsa sanki size.
Kanka benim uçmam yok. Bunda yok.
Sende mi Solkay?
Evet altında. Nak biri. Başka duymuyorum.
Tam burada da yok.
Oğlum Lutz ne oldu biliyor musun? Groza'nın uzunu yok ya. Çocuğu vuramadım. Uzi çekerken vurdu beni ya. Nak olmazdı.
O son bir miydi? Son iki mi?
Onu vurduktan sonra diğeri vuramazdı beni.
Saat kaç gibi dediniz ya? Çok okuyor göremedim anasını satayım.
Lan! Bu bot da bana şuradan sıkıyor.
Kanka bende AVM var.
Headshot yedi, headshot yedi.
Lan canı bir. Nasıl lan?
Oğlum 556 yok burada.
Headshot yedi benden.
Oha ben bayağı vurdum sandım mı? Benim tam da çıktı herhalde.
Eve geçti çocuk. Çatıdaydı.
Eve direkt uçuyorum.
Ananı avradım. Öldü öldü.
Onun uçmasını alayım kanka.
Kanka 556'sı var mı?
Yani bence de bu saatte güzel ya.
0 0. M4 bomboş lan.
Uçması yok ki bunun, sarı par. Ha varmış, tamam.
Beyler 556 lazım. 15'e 0'ım.
Ha attım buraya.
Belki uyanırız bir sahilde.
O zaman bu saatleri iyi diyorsunuz genel olarak. Yani kaç oluyor? 10, 11 civarı, 12.
Kanka ben kapsüle geleyim. Bunun benzini biter biter. Kapsülle alırım birini.
Dur ya buluruz önümüzde.
Solkay spora gideceğiz mi?
Önümüze bir şey buluruz.
Evet.
Gece mi?
Hmm.
Ha, yayından sonra gideriz.
Ben gelince büyük ihtimal duşa girmeyeceğim kanka ya. Direkt uyuyacağım şeyde, havuzun başında.
Sabah bir uyanırsın kanka, her yerin yanık.
Yok lan, ben şeyden uyanırım.
Watch out!
Araba var burada.
Sabah 6'da uyanırım otomatikmen.
Gördüm. Gördüm, basıyorum direkt.
Kendime alarm kuruyorum kanka.
Kanka su kulesine dikkat edin de bazıları oraya çıkıyor.
Aga be.
Lan bu herhalde çağıracaktı lan. Keşke çağırsaydı. Yeleği alayım.
Adamın kanka lootlarken.
Mani'nin oteyim açık ya kanka.
Şurası var lan.
Neresi? Arkaya dönsene.
Nereye?
Rozhok üstü.
Kanka beni sal burada. Yiğit kapsülünü alayım. 2-2 gidelim.
Bende de varmış lan kapsül.
Ha gördün mü benim hareketi?
Kanka bir şey diyecektim de şimdi. Demeyeceğim. Linç yerim. Mali nerede lan çocuk?
Ne yapıyor? Nerede lan bu?
Bir mole attım drop'a, ne olur ne olmaz. Yok kanka burada ya.
Touch it beyni beyin.
Kanka siz kapsülü kapatın, ışınlanın bize beyler.
Tamam, senin sıra kaç kanka?
Kanka bakmadım ki, en son 1600'dü.
Tamam. Adam mı var?
Pochinki'ye gidiyoruz ya. Revive aldı bir de.
Şenro.
Tamam. Direkt atıyorum ben.
Tamam ışınlanın şimdi.
Geldik.
Kanka paraşütle biri iniyor lan Pochinki'nin içine şu an.
Marked a location.
Şuraya.
Evet.
Revive almıştır. Giriyoruz biz de, gelin ya.
Buradalar.
Watch out!
Biri duvarda AFK
O adam
Watch out!
lan.
aynen AFK.
Kaçıyor. Yedi benden duvarda. Ayakta.
Nako kanka.
Yok biri bu tarafa geliyordu. Benim bulunduğum tarafa.
Bakıyorum da görmüyorum. Oğlum sövülsene lan.
Nereye gitti bu çocuk ya? Aa, nerede vurdun?
Beyler Pochinki tepesi dolu.
Ha burada burada önümde solkay. Lan!
Bana atıyor orada.
Bu katta.
Watch out! Watch out!
Burada. Bomba attım. Atamadım. Tamam öldü.
Öldü.
Sus. Sus amına kodum.
Beyler Pochinki tepesi. Gelebiliyorsunuz mu?
Sus ya.
Geliyorum.
Geleceğim şimdi.
Çakırla Mahsuni.
Aferin.
Dur dur, küfür mü ediyordu lan o? Sizin dedi.
Takım arkadaşlarına demiştir herhalde.
Beyler oğlum az daha kafama düşüyordu lan. Şey var mı fasulye?
Bu sonuncu arkadaşları nerede lan?
Bende bitti de. Ha bunda varmış.
Oğlum isteyen istediği gibi davranır.
Evet.
Bizi ilgilendirmiyor ki. Şu an o niye konuşuluyor ama muhabbet anlamadım.
Ne lan?
Chatte konuşuluyor ya bir muhabbet.
Adam indi lan, adam indi.
Lan adam indi iyi arkana.
Ne yapıyor bu oğlum bu?
Çakın ne yapıyorsun bu oğlum?
Ne yapar be bu? Ne yapar be bu? Solkay, ne yapar?
<laughs> Oğlum ya onu izleyeceğim ben gelince.
Ben de tek başıma izleyeceğim.
Kanka senin tek başına film izleme ihtimalin falan yok. Yanında bir şey oynarken sen oynatırsın onu. O izleme değil.
Beyler motor geliyor.
Aha.
Lan motor geçiyor. Motor mu?
İne ine tarayacağım şimdi bak. Taraya taraya ineceğim. Konuşamadım.
İsme bak.
<laughs>
İsme bak isme.
Avşar Bey.
Avşar Bey miydi?
Evet.
Aha Avşar.
Senin beyin mi lan bu?
Ya yüksek ihtimalle eskiden kalma.
Lan!
Var orada kapsül.
Lan adam iniyor beyler size, adam süzülüyor galiba.
Ya benim de vardı da aldım
Yo o ne lan, pet mi lan o? Benim pet galiba havada kalmış. Ha vallahi.
Araba vurdu lan ta buraya. Önümüzde adamlar var.
Esat toksiklik yapmışsan eğer diyebilir kanka. Yani adamın kızması.
Görüyor
Ya bana niye göz... Lan!
musun? Gitti. İkinci kat.
Lan giremedim ya içeri.
Çocukta DBS varmış. Allah'tan pompalım var.
Kimde varmış lan? Hemen alayım.
İlk vurduğumda ya.
Kanka Fenerbahçe maçını izlemedim ya.
Lan dur oğlum dur.
Mermi lazım mı?
Hani çevirsene bunu.
Pompalı mermisi dur.
Yok yok kanka. Oğlum uykum geldi benim ya.
Abartma 54 kanka.
Ben bu maçtan sonra tek başıma spora gideceğim.
Yani kanka zaten ona tutulmuştum. Neye tutulacak?
Koşu bandına.
Kanka bugün siz yüksek ihtimal orayı ben salmayacağım
Kanka gelme ya.
<laughs> Tek başıma koşu bandına yapacağım bugün.
hiçbirinizi.
Sağdan bizi çağırıyorlar. Hayırdır lan?
Kim çağırıyor lan? Bas lan bas Yiğit.
Koçinki'den biri sıktı.
Nereye lan?
Kaçıncı?
Oğlum tamam. Kanka açıkta iki kişi var. Bir tane daha vardı şurada bir yerde.
Nak nak, ikisi de nak.
Şunak mı?
Nak nak.
Uçanın akladım lan.
Aa.
Oğlum bana ne kili geldi lan?
Ne kili lan?
Kil geldi bana şimdi.
Kimin kili geldi? Ne alaka lan?
Ne bileyim ben kil almadım.
Can Feda'nın kili sana geldiyse bana da geldi.
Kanka bilmiyorum, bana bir tane kil geldi.
Oha lan, aynı kill mi geldi acaba?
Mali'yi bayıltan kişinin kili gelmiş. Bana nasıl geldi onu anlamadım.
Ha, onu finishlemediğinizde daha yeni mi öldü?
Sen nakladın ya oğlum.
Ben nereden akladım kanka?
Lan Mali.
Oğlum ta şurada.
Lan.
Yeşilim de.
Tamam.
Oo! Mali benim araba spreyini kestin mi?
Çok iyi.
Benim araba spreyi biraz sinirli biliyor musun? Tedirgin oluyor böyle durumlarda araba geçince yanında. Sprey çıldırıyor, kafayı falan yiyor. Bir şeyler oluyor spreye.
Ben bugün bu spreyi koşu bandında düşüneceğim.
Sal istiyorsan arabayı.
<laughs>
<laughs> Hoş bandana kimse gelmeyecek.
Bak nasıl şu an maçtan çıkıp gidiyor.
Nasıl oldu lan?
Solkay tara şunları tara. Kulübe mulübe dur dur. Çaktırmasana, gel gel çatısına gidelim.
Görmüş bile lavuk. Yedi lan DBS bir tane. Bunlar 4 ha.
<laughs> Geliyoruz.
03 eşkıya 03. Beyler dikkat edin, eşkıya bak orada.
Oğlum o da yedi lan. Ben olsam nak olmuştum.
Bunda da DBS vardı.
Mali.
Ha, nitro dokunmuyor vermiyor.
Dön dön.
Ya o penaltıyı gördüm ya.
Nerede lan adam?
Açıkta koşuyordu bu.
Lan!
Aa burada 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 burada.
Mali sen yediledin mi?
İki var beyler, iki var. Biri daha var.
Mali sen... Görmüyorum.
Oğlum.
Öldü öldü.
Mali sen yediledin mi lan M4'ü Mali?
Allah'ım. Yo.
Sandıktan şey... Ha, o öldürme şeyi. Tamam. Ben sandık sandım onu.
<clears throat>
Kanka direkt şey bas. Fasulye bas. Ya da uç.
Basacağım basacağım.
Alan öleceksin yoksa.
Yok lan, vurmuyor o kadar şey.
Beyler. Şeye buggy çıktı.
Buraya geliyor lan. Ananı <laughs>
Ya Pochinki tepesi lan. Pochinki tepesi dolu.
Aynen gördüm.
Ya. <laughs>
Tamam attı sana uçtum ben oraya.
Gidiyorum gidiyorum. Neyse tamam.
Hmm.
556 isteyecektim de gerek yok. Adamı gördüm şimdi kalan sayısını.
Oğlum nak olsana ya.
Gel de bul şimdi kanka bunu.
Seslerim ya.
Ya yine bir kişi ya.
Hile mi diyor Solkay?
Ha?
Hile mi diyor?
Hayır. Uçarak geldi diyor.
<laughs>
Ah sonunda.
Victory belongs to us.